Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Kıymetli arkadaşlar, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Tecvidli Elifba Kur'an Öğreniyorum. Bu güncellenmiş cüzümüzü hep birlikte okumaya başlıyoruz. Bakın, profesyonel bir ekiple hazırlanan bu cüz ile Kur'an öğrenmeye başlamanızı tavsiye ediyorum. Sistematik olarak hazırlanan bu cüzü okurken hem Kur'an'ı okuyabilenler hem de Kur'an'ı yeni öğrenecek olan kardeşlerimiz istifade edebileceklerdir. Derslerimizin formatı şu şekilde olur. Her dersin birinci videosu detaylı anlatım, yani açıklamalı hali olacak. İkinci videosu ise örneklerin tekrarı olacaktır. Haydi lafı daha fazla uzatmadan hemen giriş yapalım. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Cüzün kapağını açtığımızda karşımızda Eûzu Besmele var arkadaşlar. Bir de demin okuduğum Rabbi yesir ve la tuassir. Yani giriş yaptığım duaları şimdi ben size açıklayarak okuyacağım ki Eûzu Besmele'yi de düzgün bir şekilde okuyalım. Hadi başlayalım. Önce Eûzu, Eûzu'dan başlayalım. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Şu an dersimiz bu değil ama en azından ağzınız alışsın diye hiç harfleri bilmeseniz de benimle birlikte tekrar edin. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Çok affedersiniz. Tekrar alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Peki anlamı ne? Bunu sık sık benden dua, duyarsınız bu duayı. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla tamamla. Ne kadar güzel bir dua değil mi? Haydi diğer sayfalara bakalım. Sayfa dörde geldiğimiz zaman arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmenin faziletine dair, evet, hem ayetler verilmiş hem de hadis-i şerifler verilmiş. Bunlar bizim için motivasyon olsun diye hemen kısaca okuyalım arkadaşlar. Bakın ayet-i kerimede şüphe yok ki siz Allah'tan bir ışık, yani Kur'an-ı Kerim'i kastediyor, apaçık bir Allah'tan bir ışık, apaçık bir e, kitap geldi. Şurada şeyi yanlış okudum. Şüphe yok ki size Allah'tan bir ışık, apaçık bir kitap geldi. Allah kendisinin izniyle rızasını arayanları o kitapla kurtuluş yollarına erdirir.
Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Onları dosdoğru bir yola iletir. Bakın işte Kur'an-ı Kerim'in faziletini görüyorsunuz. Onu öğrenmemiz gerekiyor. Elif, Lam, Ra. Bu Rablerinin izniyle insanları karanlıklardan aydınlığa, güçlü ve övgüye layık olan Allah'ın yoluna çıkarman için sana indirdiğimiz kitaptır. Gördünüz mü? Kur'an-ı Kerim'in Allah katındaki tanımlaması, vasfı ne kadar büyük, ne kadar yüce, ne kadar azametli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bakın burayı çok iyi dinlemenizi istiyorum. Kur'an'ı ezberleyip okuyan kişi Allah katında seçkin meleklerle birlikte olacaktır. Bakın okuyabilen kişi. Hadi birlikte o zaman öğrenelim, okuyalım, o meleklerle birlikte olalım. Peki hocam öğrenemiyorum, zorlanıyorum. Hemen cevap geliyor. Kur'an'ı zorlanarak da olsa, bakın devamlı okumaya çalışan kişiye ise iki kat ecir vardır. Hadi bakalım. Kur'an-ı Kerim'le hemhal olduğun hiçbir an, su, zaman senin için kayıp sayılmaz. Diğerine bakalım. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Hadi bakalım. Her bir iyiliğin karşılığı da on sevaptır. Maşallah. Ben size elif, lam, mim, tamam mı? Yani e, şurada mesela elif, lam, mim şeklinde. Ha şurada, şurada. Elif, lam, mim. Bu bir harftir demiyor Peygamber Efendimiz. Elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir. Haydi arkadaşlar gelin Kur'an harflerini öğrenelim. Öğrendikçe sevap kazanalım. Sevap kazandıkça gönlümüz açılsın, ufkumuz açılsın arkadaşlar. Böylece hem Rabbimize yaklaşalım hem de iyi bir insan olalım.